X iki Y beş bileşiğinde elementlerin kütlece birleşme oranı yedi bölü yirmidir. Buna göre X iki Y bileşiğinden kırk dört gram elde etmek için kaç gram X ve Y kullanılmalıdır diye sorulmuş. Burada arkadaşlar kütlece birleşme oranı bakın X iki Y beş bileşiği için verilmiş. Öncelikle burada atom kütle oranlarını belirlemeye çalışalım. iki tane X'imiz, beş tane de Y'miz var bileşik içerisinde. Burada kütlece birleşme oranımız yedi bölü yirmi olduğu için burada arkadaşlar X değerini üç buçuk, Y değerini de dört olarak belirleyebiliriz. Şimdi bunu alıp şu bileşikte yerine yazmamız gerekiyor. Çünkü bilgisi istenen bileşik bu. Hemen şöyle düzenleyelim isterseniz. X iki Y diye yazıyoruz. iki tane X olduğu için üç buçuğu iki ile çarpın arkadaşlar. Bakın yedi yapıyor. E, Y zaten dört olarak bulunmuştu. Şuraya yine dört gram olarak yazmış olalım. E, bizden istenen bileşik kırk dört gram olacak. Yalnız burada dikkat ederseniz e, buradaki değerlere göre düşünürsek on bir gramlık bir bileşiğimiz var. Yani tam dört katını oluşturmam gerekiyor. Bu durumda şu yedinin de dört katını alacağım. Yani yirmi sekiz olarak almam gerekir. Şu dördün de dört katını alırım. O da on altı gram yapar. Yani X'in kütlesini yirmi sekiz, Y'nin kütlesini de on altı olarak almamız gerekiyor. Cevabımız B şıkkı olacak.